<laughs>
<laughs> Hepinize tekrar selam arkadaşlar. Derin Su çıkardı mı yüzündekileri?
Evet.
Derin yüzüne bütün incileri yapıştırdı. <laughs> Neden buldun?
Ben buldum. <laughs> Bak.
Ay minnacık. Hadi bakalım gel buraya otur şimdi. Bir şey yapacağız seninle. Hayır. <laughs> Arkadaşlar Derin Su hayatında hiç Dubai çikolatası yememiş. Bana öyle söyledi. Biz her gün yiyorduk da. <laughs> Şimdi Derin Su. Birlikte çikolata deneyeceğiz. Biz de denememiş olmayalım değil mi?
Yaptım. Yap.
Ay Derin Su açtı bile, çok merak ediyoruz tadını. Birlikte tadacağız biz de şimdi. Bakalım bahsedildiği kadar var mıymış şu an dünyayı sallayan bu çikolata. Hadi bakalım.
Anne açamadım.
Derin Su şu an heyecanla açmaya çalışıyor.
Ya açamadım.
Ver ben açayım, ver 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 ver.
Ben yiyeceğim ama.
Sen yiyeceksin. Derin Su. Bunu minik minik yememiz lazım. <laughs> Dur bekle bekle bekle.
Ne?
Bunu böyle açalım. Arkadaşlar sakin ol, dur bir dakika, tamam dur kız.
Aa!
Bir saniye durur musun? Şimdi evet.
Evet, evet, evet.
Bakalım. Oo, çok güzel duruyor. Derin Su dayanamadı. Şimdi ben de deneyeceğim Derin Su. Nasıl tadı? Oo, Derin Su çok beğendi.
Beğendim.
Nasıl?
Çok harika.
Çok harika. <laughs> Derin Su bunu çok beğendi arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Şimdi aynı şekilde ben de deneyeceğim. İçi çok güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl? Ne oldu?
Güzel oldu. Güzel.
Hmm, gerçekten çok güzel. Ama yani fiyat olarak diğer çikolatalardan çok bir farkı <laughs>
Bunu video için aldım değil mi?
olduğunu düşünmüyorum. Bir bakalım tadına. Yani oldukça yoğun bir çikolata.
Bir şey değil mi?
Efendim,
Dün ben böyle tadını beğendim.
içi çok yoğun. Aşırı aşırı derecede ağır bir çikolata. Bunun daha dolguları var ama onu biz derin suyla kendimiz yapacağız arkadaşlar. Onun da videosunu e, paylaşacağız. Birlikte derin suyla daha büyük bir Dubai çikolatası yapacağız. Efendim anneciğim.
Artık ben bu havuza girmek istiyorum.
<laughs> Şu an havuza giremezsin çünkü artık kış geldi. Ben bu arada bunu çok beğendim. Hmm. Derin su yeter mi sana?
Yok.
Ne demek diyor?
Seviyorum. Çok sevdim.
Bunun hepsini yememen lazım. Derin su.
Hmm.
Arkadaşlar alın alın deneyin. Sudan ucuz. <laughs> Çok ucuz bir çikolata ki hepsini bir pakette yiyemezsin derin su. Lütfen. Akşam ye biraz daha.
Aa.
Ya o kadar para verdik. Bunun hepsini şu anda yersen ne olur?
Hı. Ne?
Bir daha Dubai çikolatası yiyemezsin.
Ne olur? Ne?
<laughs> Bu ilk ve son olur. Zaten bulunmuyor. Biz de zincir bir marketten bulduk. Daha çikolata krizine girmedin mi?
Hı hı.
Susamadın mı?
Aa.
Şaka gibi. Bir paket çikolata yedi arkadaşlar. Kalan bu.
O benim.
<laughs> Bu da senin. İnanmıyorum ya. Bütün hepsini yedi. Hala çikolata bu da benim diye. Hepsini sen yedin. Hepsini yedin.
O zaman sana yarım bırakayım.
Yok yok sen ye.
Ya
<laughs>
o benim.
Ya derin su ya.
Hmm, tamam vereyim. Dur vereceğim sana.
Arkadaşlar bunu da denemedik.
Son tut. Vereceğim sana.
Bunu da denemedik demeyelim. Aldık, yedik, denedik.
Al bakalım.
Çok da beğendik.
Al bakalım ye.
Ama fiyatı ne eder mi bilemedim.
O da benim. Şey.
Şu an derin su vermeye de kıyamıyor bana. Hepsini yedi. Bir oturuşta bir paket çikolatayı yedi. Akşama kadar enerjisi bitmeyecek. Bakalım nasıl derin suyu kontrol altında tutacağız. Eyvah, kendini de biliyor. <laughs> Arkadaşlar yani çok amşan bir tadı yok. Bildiğiniz sütlü çikolatanın yoğun hali. Evet, güzel bir tadı var ama fiyat olarak değer mi bilemedik. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Biz de Dubai çikolatası denemedik demiyoruz. <laughs> Biz de denedik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.